Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika oyunumuz olan Murder Mystery'deyiz ve yanımda hem Handaş hem Pratiktaş kardeşlerimiz var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve oyunumuz başlıyor. Bakalım kim katil? Şöyle bir bakalım. Ahmet, katil misin?
Evet abi.
Ne?
Bu.
Ne? Bir de evet dedi.
Abi ben çikolatalı süt öldürüyorum.
Ne?
Çikolatalı süt öldürüyorum abi.
Ya onunla öldüremezsin beni. Sen iç iç. Afiyet olsun. Oo, şerif misin?
Yoksa katil misin abi?
Yok değilim. Koru beni Ahmet.
Tamam abi. Orada bir katil var.
Bak bu katil olabilir ha. Yok, bu da pizzasını <laughs> yemeye devam ediyor. Öldürme Ahmet, yanlışlık yapabilirsin.
Abi geliyor.
Geliyor da ve pizza e, yemeye devam ediyor. Bir şey yapmaz bu bence.
Bilmiyorum abi. Bir anda çekip öldürebilir.
Ama çatır çutur yapabilir değil mi? Ben kaçayım ya. Allah, Şerif de gitti. Kaldım tek başıma. Ha, geldin mi?
Evet abi geldim.
Bak bak. Bu biraz sakin duruyor ha. Ege olabilir mi acaba?
Bence Ege katil abi.
Evet, yürüyüşü bir garip değil mi? Ege kaçıyorsun. <laughs>
Ege katil.
Allah, kaçın hemen. Aa, temizledi bile. Bravo Ahmet sana.
Ne demek abi?
<laughs> Hayattayız arkadaşlar.
İşimiz bu.
Ahmet'i tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, haritamız çıktı mı acaba? Koşun. Yoksa geçti mi harita?
Yetişemedik.
Yetişemedik. Şansımıza ne çıkacak acaba? Wow. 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 Dora katil misin?
Değilim abi.
He, sütlü kahve içiyorsun. Afiyet olsun.
Sağ ol abi.
O Ahmet de sütlü kahve. Oh, götürün götürün. Aa, aramızda Şerif var. Şerif beni koru, tamam mı?
Tamam.
Ha, tamam dedi. <laughs> Merve tamam dedi.
Hı.
Acaba kim katil? Hala çıkmadı ortaya. Ege gene katil olabilir misin?
Abi
Ses yok. Çok enteresan bir durum yaşıyoruz arkadaşlar. Katil kim acaba? İçimizden biri katil.
Abi
Bence Asmin katil.
Asmin mi? Ha.
ben katil.
Ha, Ege sen katil değilsin, masumsun. O, Asmin de ayıcığını gösteriyor. Kandırmış olabilir mi bizi?
Bilmem abi, ben belki katilimdir.
Aa, o zaman uzak duralım arkadaşlar. Aa, Aylin de olabilir. Aylin katilsin değil mi? <laughs> Ne, nerede bu katil ya?
Katil artık kendini belli et.
İşte benim katil. Çatır çatır.
Aa,
Yap ya.
hayır abi,
Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Aha! Anananan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pratik paramparça oldu.
kurtulduk.
Tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Arkadaşlar yeni bir turu başlıyor. Hemen haritamızı seçelim. Koşun. Aa, bu iyi değil mi? Bu harita güzel oluyor. Bakalım bu haritamızda neler yapacağız arkadaşlar. Aramızda birçok katil var. Değil mi? Gizli katiller var arkadaşlar aramızda.
Evet abi, acaba kimler olacak?
<laughs> Bakalım. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Tanananan. Tanananan. Tan.
Abi bence bu sefer Dora katil.
Allah. Evet evet, Dora bana şöyle bir bakıyor şu anda uzaktan. Acaba kessem mi kıtır kıtır, kesmesem mi diyor.
Değilim abi.
E, tabi tabi değilsin.
Bak.
Pizzayı gösteriyorsun ama istemem. Aha, Ahmet geldi.
Abi ben değilim.
Hiç belli olmaz. Burada kimseye güvenemeyiz.
Abi Merveci Şerif.
Aha, burada da Ege var. Burada Ahmet var. Ve Dora Şerif'miş. Ben onun yanına kaçayım ya. Ha, Dora değil değil değil. Merve Merve pardon. <laughs> Karıştırdım. Kurtar bizi Merve.
Abi herkes burada, bence kaçalım. Her an ölebiliriz.
Çok toplandılar. Ben kaçıyorum ya. Olmaz böyle. Herkes Merve'nin peşinde. Çünkü Şerif'i temizlemek istiyor katil bir an önce. Ben değilim bak. Merve katil değilim ben. Masumum. Aha geldi. Tamam, burada katil. Arkadaşlar Aylin katil. Temizleyin şunu çabuk.
Aa, Abi hepimiz burada öleceğiz.
Toplu <laughs> katliam mı yapacak?
Evet abi.
Geliyor.
Abi üstte gel abi, buraya çıkamam.
Oh! Bravo sana Merve. Katili temizledi. Evet. Oyunumuz bayağı heyecanlı gidiyor arkadaşlar, öyle değil mi?
Aynen abi. Kimin katil olacağını bilemiyoruz.
Evet abi.
Haydi harita... Aa, şu haritayı seviyorum arkadaşlar ben. Burada biraz daha çok kaçabiliyoruz. Bakalım. Bu turda katil kim olacak? Oyun başlasın.
Başlasın abi Allah'ın izniyle.
Evet. Bakalım ne oluyorum. Denenenen.
Abi bir katil olamadık.
Yok ya, bizde şans yok Ahmet.
Abi oyun bizi sevmiyor.
Abi bence sen katilsin.
Yok, öyle üst üste olamıyorum Dora.
Bence doğru abi. Herkese suç atıyor.
Öyle dediğine göre o olabilir ha.
Değilim abi.
Hep öyle derler zaten.
Abi normalde hiç böyle ilk başta konuşmazdı.
Değil mi? Konuştuğuna göre var bir şey. Kaçalım biz ondan.
Yok abi, ne alakası var?
Ege tek takılıyor yine. Ege de olabilir.
Abi Asmin de şey.
A, A, Asmin, Asmin, şerifsin. Koru beni. Koru beni.
Abi ya sen katilsen?
Yok ben değilim, ben masumum. Allah.
Umarım abi.
Ortalık karıştı arkadaşlar. Karıştı. Hi, tamam, katil çıktı ortaya.
Ege katil.
Ege mi?
Abi Ege öldü.
Evet abi.
Asmin dikkat et, arkandan gelebilir. Arkadaşlar. Allah. Nerede? Nerede bu katil? Saklandık, saklandı.
Burada abi.
Yukarı kaçmış değil mi?
Evet abi yukarıda.
Aha! Sıkıştırdılar, sıkıştı, sıkıştı oraya. Temizle onu.
Abi bizi öldürmeye geliyor.
Bak duvarın arkasında. <laughs> Çabuk! Allah, çok hareketli arkadaşlar, çok.
Hadi vur.
Aha biri daha gitti. <laughs> Oh tamam be.
Oo.
Tebrik ediyorum seni Asmin.
Teşekkürler abi.
Katile ne olmuş? <laughs> Kol bacak gitmiş. Güzeldi arkadaşlar.
Abi
Bu da çok güzel oldu ya. Oo. Haritalarımızı seçelim.
bir biz olamadık abi.
Belki oluruz bu tur Ahmet. Ya güzel bir harita çıkmıyor ya.
İnşallah.
Neyse bunu seçelim. Ofis iki. Bakalım. Burada katilimiz kim olacak? Şansı yok bizde ya.
Evet abi ya. Bir ben olamadım. Bir sen olamadın abi.
Masum masum. Ne oluyor ya? Oraya gitme Ahmet, orası çıkmaz sokak. A ne?
Bence Ahmet katil.
Ha birini temizlendi. Ahmet tabii. Bak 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 bak. Hii. Allah Şerif gitti. Ahmet çatır çatır götürüyor. Ahmet kendine gel Ahmet.
Abi çıldırdım, duramıyorum abi.
Kendine gel. Silah kaptı birisi. Ahmet katil olmuş arkadaşlar. Aha biri daha gitti. Ben kaldım tek. Anne. Oo çatır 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 çatır. Sıra bana geldi. Son kurban. Şuradan bir. Nasıl geliyorsun Ahmet öyle koşu mu aldın? Ne yaptın sen?
Yok abi.
Lan ya, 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 gittim ya.
Abi sonunda katil oldum.
Evet sonunda Ahmet'i katil yapabildik. <laughs> Ahmet var ya. Herkesi çatır çatır götürdün ya.
Evet abi.
Şimdi haritamızı bekliyoruz. Ya şu klonlama haritası gelsin ya. Of, burada kavanoz var. Kavanoza gidelim arkadaşlar. Kavanoza turşu almak isteyen var mı?
Ben abi.
Tamam.
Abi katili kavanoza koyalım.
İyi olur ya. <laughs> Başladı yeni turumuz.
Abi.
Ahmet sen katil olamazsın. Gel. Gel masumcuksun sen. Masumsun eminim ama yanındakinden şüphem var.
Evet abi.
Hop, çok kötü dalıyor. Öyle saldırmayın ya, korkuyorum.
Abi ayıcıkla vurayım mı?
Ne? Ayıcıkla bana mı vuracaksın?
Evet abi.
Yok istemem. Oo, çatır çatır gidiyor birileri.
Abi Ahmet.
Ahmet mi? Ahmet!
Abi neden söyledin? Hayır abi ben değilim. Bu elimdeki oyuncak bıçak.
Yürü git oradan. Oyuncak bıçakmış.
Hayır.
Allah gittim ya. Olamaz. Silah kapın arkadaşlar. Ben öldüm. Silahımı gitti yani. Silahım kalmadı. Aylin koş koş. Aha gitti. Kim kaldı? Ege.
Merveci ve Ege abi.
Ortada silahım kaldı. Koş koş silahımı kap. Temizle şu Ahmet'i. Aha. Ahmet ne oluyor yani sana? He, iki sefer üst üste katil.
Bilmiyorum abi. <chuckles>
Hile mi yapıyorsun Ahmet?
Abi ne hilesi ya?
Ne bileyim üst üste olunca garip olmadı mı?
<chuckles> Abi şans.
Şans. Demek ki ballısın.
Evet abi bugün.
Ya şu klonlama gelmiyor ya. Biraz klon deneyi yapacaktık arkadaşlar ama maalesef gelmiyor. Factory. Biraz faktör yaratalım.
Abi bu sefer ben değilim.
Ege mi acaba? Ege havalarda uçuyor. Oo, kime güvenebilirsin ki?
Bilmiyorum abi.
Ya peşimden gelmeyin artık, hepinizden korkuyorum arkadaşlar.
Abi ben olamam hiç kez üst üste.
Ha. Olursan zaten kafanı koparacağım bu sefer.
<chuckles>
Kim acaba? Dora? O da kahvesini içiyor.
Değilim ben.
Kim acaba? Ege olabilir mi? Asmin de olabilir. Herkes olur.
Herkes olabilir abi. Bir ben olamam.
Herkes. Ya yukarıya çıkanlar masum bence. Nasıl? Aha ses geldi. Biri gitti. Ahmet.
Abi Ahmet.
Efendim abi.
Ahmet sen misin?
Hayır abi değilim.
İtiraf et.
Değilim abi.
Lan birini orada gitti arka tarafta çatır çutur.
Abi Ege öldürmüştür.
Ben öldüm abi.
Ege ortalarda görünmüyor.
Ben katil değilim.
Aa.
Yalan, Ahmet yalan söylüyor, ben değilim.
Bak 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 bak. Arkadaşlar.
Ahmet katil. Belli.
Ama nasıl olabilir? İki kere üst üste olamaz ya.
Abi hatta üç abi olamam.
Yani.
İmkansız.
Ahmet bence.
Ege çık ortaya. <laughs>
Ben baştaki yerdeyim. Buradayım valla.
Bak süren bitiyor.
Ben değilim bak. Ahmet yanında.
Aha.
Ahmet.
Ahmet sen misin? Seni kahretmesin Ahmet.
Evet abi. <laughs> Abi şans.
Nasıl şans oğlum bu? Al işte bu şansı. Böyle kafadan dınklatırız artık, yeter.
Vallahi helal olsun abi.
Bunun bir de ahireti var.
Nasıl oluyor bu böyle ya? Adam üç sefer katil.
Abi bence bir kez daha olacağım.
Ne oluyor Ahmet? Oldukça katil oldukça katil mi yapıyor bu oyun?
Galiba abi.
<laughs>
Abi.
Şu haritayı seçelim arkadaşlar. Bu harita en azından güzel. Evet Asmi, seni dinliyorum.
Abi Ahmet'te çiğ köfte şansı var. Videoya girmeden önce iki tane çiğ köfte yiyor abi. Şansı bol oluyor abi.
Vay Ahmet vay. Biz de bir dahaki sefere çiğ köfte yiyeceğiz. Hmm, acılı mıydı Ahmet?
Evet abi. Evet abi acılı.
Of. Bir de köpüklü ayran.
Bir de nar ekşisi abi.
<laughs> Ahmet gene mi katilsin yoksa?
Bilmiyorum abi olabilirim.
Bak. Bu olmaz böyle ya.
<laughs>
Ya yaklaşma bana Ahmet, artık senden korkuyorum. Hiç gelme yanıma.
Abi yok öyle bir şey abi değilim.
Gelme gelme. Birazdan göreceğiz kimin katil olduğunu. Ha, Dora mı?
<laughs>
Dora, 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 Dora. Kim bu katil ya?
Abi ben olabilirim.
Yapma ya. <laughs> Nasıl oluyor öyle? Ben olabilirim nasıl oluyor? Böyle.
Abi
Aha. Kimdi?
Abi Dora.
Göremedim.
Dora ben gördüm onu.
Dora mı?
değilim abi.
Bak şimdi olabilirim değilim. Nerede bu? Gören var mı?
Ben bilmiyorum. Burada abi burada abi.
Toplanmayın. Yanlışlıkla vurabilirim.
Abi şu kapının arkasında bekle. Çıktı abi geliyor.
Hoppa! Oo!
Helal abi.
Müthiş, müthiş şekil yaptı.
Helal olsun.
<laughs> Dora niye öyle <laughs> şey yaptım böyle? Nasıl bir katil oldun? Masum bir katil oldun ya. Herhalde istemiyordu.
Abi öldür diye.
Öldür diye mi? Bak. Olmaz ama böyle.
<chuckles>
E, çıktım direkt öldürdüm zaten.
He. Kesecektin yani normalde.
Evet abi.
Evet. Ha, haritamız haritamız. Aa, seçemedik. Neyse, Merve seçti galiba. Masumum arkadaşlar.
Ben de masumum abi.
Tabi tabi.
Abi bilemiyorum abi. Sen de olabilirsin abi. Ben de olabilirim.
Ben masumum.
Abi
He.
ben olabilirim.
Yapma ya.
Ama olmayabilirim.
Bak şimdi. Ben şöyle saklanayım en azından arkadaşlar. Biz masumuz çünkü. Bir sessizlik var ama.
Abi bence masum.
Arkadaşlar bir araya toplanmayalım. Allah. Aa, sıkıştım. Arkadaşlar Dora katil galiba. Değil mi? Dora mı katil?
Aa, evet abi Dora Dora.
Evet abi.
O zaman dağılın arkadaşlar.
Yo.
Saklanın bir yerlere. Hayatta kalmalıyız.
Abi sıkıştım.
Aa, temizlendi.
Abi Dora sıkıştı, ben de öldürerek kurtardım Dora'yı.
De. Bu oyun çok ilginç arkadaşlar. İki kere katil yapıyor insanı.
Abi beni üç kez yaptı.
Evet. Ve arkadaşlar son bir oyuna giriyoruz. Bakalım son oyunumuzda katil kim olacak? Kavanoz. <laughs> Şu haritayı mı oynayalım? Biraz da bunu oynayalım.
Evet abi bu çok güzel.
Masum olduk yine. Masum. Allah da saklan saklan.
Abi ben de masumum.
Tabi tabi.
Abi sen ciddiyim.
Şöyle bir etrafımıza bakalım. Durun durun. Ya bir arada toplanmayın. Birden hepimiz gideceğiz çatır çutur. Bak bu Aylin de olabilir ha. Kötü baktı bize. Bakın yaklaşıyor.
Abi
Hiç olmadı biliyorsunuz değil mi?
Merveci şey abi.
Olabilir.
Aynen öyle.
Hepimizi çatır çutur götürebilir ha. Dora yine mi katilsin? <laughs>
E, e, yok abi.
Tabii tabii olamazsın zaten.
Değilim.
Olursan çok garip olurdu.
Ben Aylin'den şüpheleniyorum arkadaşlar. Hiç katil olmadı. Garip hareketleri var.
Abi bence bu sefer Ege olabilir.
Ege. Ege ortalarda görünmüyor. Ha burada burada lambaya çıkmış o.
<laughs>
Ha Şerif'i gördük. Ya o silahı gösterirsen katil çıkmaz ortaya. Merve silahını niye gösterdin? <laughs>
Hemen katil çıkınca çıkarıp vurabilirdin.
Şimdi kendini belli etmez ki o.
Korkar abi.
Yanlış kişiyi vurma sakın Merve. Aa gördük katili. Katili gördüm ben. Aynen Aylin arkadaşlar. Şüphelendiğim gibi.
Abi silah koruyor.
Evet. Birimiz feda edecek kendini. Hoppa! Bravo sana Ahmet. <laughs>
Teşekkürler abi. Boşuna mı Valorant'ta oldu zaten?
Vay be. Nokta atış yaptı adam. <laughs> Evet arkadaşlar, Roblox'ta Murder Mystery'deydik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.